Selamlar arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün sizlere teflon bant kullanımını öğreteceğim. Teflon bant bilindiği üzere e, musluk tamirlerinde, musluk bataryası tamirlerinde falan veya vana tamirlerinde, yani her türlü su tesisatı tamirlerinde kullanılan e, su kaçağını önleyen bir e, yapıya sahip bir parçadır bu. Şimdi öncelikle bir örnek olsun diye numunelik bir parça getirdim buraya. Bu nedir bunun ismi? Bunun ismi e, Maşon da diyen var, Nebil de diyen var. Değişik değişik isimleri var. Ee, ama bana sorarsanız manşon diyebilirsiniz. Bu şimdi paslı, bu normalde bunun kullanılma, kullanılmaması lazım. Ee, çünkü paslı, yani çok e, verimlilik sağlayacağını düşünmüyorum ben. Ama bunu zaten numunelik gösterdiğim için. Şimdi çoğuna göre keten, çok, bir, birçoğuna göre teflon iyidir. Şimdi ilk önce bir de buna açıklık getireyim ben. Madem girdik bu konuya. Şimdi keten dediğimiz olay, keten böyle saç gibidir. Yani ben üşenmezsem Ee, şuralara bir yerlere bir resmini falan koyarım. Ee, keten saç gibidir. Normal insan saçı gibi bir yapısı vardır. Ama tabii insan saçı değil. Rengi de farklıdır, farklıdır zaten insan saçından. Ee, keteni böyle tel tel ayırıp böyle e, olabilir, pardon bunu gösteriyorum. Ee, keteni tel tel ayırıp böyle güzelce ince sararsınız. Kat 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 sararsınız. İn, ama ince, yani tel tel dağılması lazım böyle dişlerin aralarına. E, teflonda da aynı şekildedir bu. Aslında teflonla ketenin arasında çok bir fark yoktur ama eski kuşak insanlarımız daha çok e, bu yeni teknolojilere ayak uyduramadıkları için e, daha çok keteni tercih ederler. Ama fark var mıdır arada? Tabii ki yok, ama fiyat farkı var, çok az bir şey. Neyse, şimdi teflon nasıl sarılır ona geçelim. E, şimdi teflonumuzu ilk öncelikle böyle ince olabilir. E, şöyle ince olursa daha iyi olur hatta. Niye derseniz çünkü Ee, şöyle görmüş olduğunuz gibi dişlerin aralarına, bu arada bunun dişleri de gözükmüyor pastan, kirden. Ee, bu dişlerin aralarına girmesi gerekiyor. Şöyle göstereyim. Şöyle bu dişlerin aralarına şu şekilde bunun girmesi gerekiyor. Ki çünkü dişlerin aralarına girmesi lazım ki dişlerin aralarından e, dişlerin araları boş bırakılırsa eğer oradan kaçak olabiliyor. Olabiliyor değil, kaçak oluyor yani yüzde yüz. O yüzden dişlerin aralarını doldurarak saat yönünde sarıyoruz. Eğer saat yönünün tersinde sararsak, yani şu istikamette sararsak o zaman ne olmuş oluyor? Siz böyle sağa doğru takıyorsunuz ya, işte o an bu açılıyor yani kendiliğinden teflon. Hatta şöyle göstereyim bir örneğini. Şimdi ben saat yönünde sarıyorum ve sıkı sarmanız lazım. Eğer gevşek sararsanız bu e, her şekilde yine çıkacaktır bu takarken. Gevşek de sarmamanız lazım. İster dipten sarın, ister en dipten sarın, ister en uçtan sarın, ister her iki tarafına da sarın. Hiç fark etmez, bu kişisel bir tercih. Dişlerin aralarına muhakkak şu şekilde, ama sıkı olması şartıyla, bir de böyle zikzaklar çizerek, yani böyle üst üste üst üste değil de böyle zikzak çizerek ee, e, sarmanız daha önemlidir.
Evet, şöyle iyice sarıyoruz. Ve dediğim gibi saat yönünün tersini sıkı bir şekilde sarıyoruz ki iyice yapışsın birbirine teflonlar. E, ondan sonra siz takarken çözülür, sıkıntı yaratır. Yani sök tak yapmanız gerekir. Böyle sarıyoruz. Şimdi biz bunu sardık diyelim ki. Sardık, bitti. Ne yapıyoruz? Saat yönünde şöyle iyice bastırıyoruz teflonumuzun üstüne. Şöyle saat yönünün tersine çeviriyoruz elimizle. İyice bastırıyoruz. Birbirlerine yapışmaları için, ayrılmasınlar diye. Şimdi biz bunu hallettik. Şimdi ben koparmayacağım bunu. Daha sonra kullanacağım çünkü. Ee, koparmayacağım şimdi ben bunu. Şimdi ne yapıyoruz takarken? Olay ki takarken şöyle mesela saat yönünde e, takıyoruz. Böyle yuvaya oturtturduk diş, dişi. Böyle takıyoruz. Takarken e, olay ki bir durum oldu. Şöyle e, ters diş yapmanız gerek. Yani ters çevirmeniz, söker gibi çevirdiniz e, şeyinizi. O zaman ne oluyor? O zaman tekrar baştan söküp e, tekrar baştan teflonu yeniden sarmanız lazım. Neden? Çünkü siz eğer ki, e, bu arada kamera kaydı gibi geldi ama neyse. E, çünkü siz e, sö-, böyle şöyle ufak da olsa şöyle söker gibi yaptığınız zaman bu teflon yerinden çıkacaktır, oynayacaktır. Çok sağlıklı bir durum olmayacaktır. Dolayısıyla tekrardan baştan söküp tekrardan sarmanız lazım gelir bunu. Ee, bunun saat yönünün tersin, saat yönünde sarılmasının sebebi, zaten bunu çok çok kişi bilir ama ben gene de söyleyeyim çok acemiler için. Ee, siz bunu saat yönünde sararsınız ki taktığınız zaman ee, saat yönü, gene saat yönünde döndüreceğiniz için şu şekilde baskı yapsın ve e, hiçbir şekilde yerinden çıkmasın teflon. Bunun mantığı budur. Dediğim gibi dişlerin aralarına sarın, diş, diş, diş taraflarının, dişlerin e, bu, o boşluklardan su kaçırmaması için teflonu mutlaka sarın. İster keten ister teflon. Ee, onun dışında söylemem gereken bir şey var mı? Bir de isterseniz şöyle de bir şey var. Bir de isterseniz şöyle biraz daha yakın göstereyim. Eğer istiyorsanız şurada bir iki dişi, bu tabi tercih meselesi. Hani illa da öyle yapacaksınız diye bir şey yok ama işin daha da kolaylaşmasını istiyorsanız denenebilir. Ee, şurada görmüş olduğunuz gibi bir iki diş olur şuralarda. Bu bir iki dişleri mutlaka boş bırakmanız gerekir. Yani mutlaka değil ama gerekir, yani daha sağlıklı olur. Ee, niye diye sorarsanız çünkü diş tutturması daha kolay olur. Ee, şöyle çevirirken diş tutturması daha kolay olur. Naylon olduğu zaman burada bu e, teflon naylon bir yapıya sahip. Naylon olduğu için diş tutturmak biraz zorlaşabilir. O yüzden şöyle bir iki dişini boş bırakırsanız önden e, daha sağlıklı bir e, sarma olabilir. Daha sağlıklı bir sarış olabilir.
Ee, şöyle bir kamerayı kapatıp ben bir hatırlayayım bakalım söyleyeceğim başka bir şey var mıydı? Unutmayayım. Kamerayı kapatır kapatmaz hemen aklıma geldi. Bir de arkadaşlar şöyle de bir şey söyleyeyim. Şimdi bu elimdeki maşon görmüş olduğunuz gibi aşırı derecede hani pastan, kirden gözükmüyor. Ee, böyle maşonlar kullanmayın çünkü bu işinizi zora sokar. Daha parlak, daha temiz maşonlar daha iyi işinizi görür. Yoksa bunlar çok yani başınızı derde sokar. Çok uğraştırır yani bunlar. Arkadaşlar çok düşündüm düşündüm söylemeyi unuttuğum, atladığım bir taraf var mı diye ama bulamadım. Zaten herhalde işin en, en önemli teknik kısımlarını söylediğimi de düşünüyorum. O yüzden bu videoyu sonlandırıyorum artık. Dediğim gibi saat yönünde sarın, saat yönünün tersine sararsanız siz böyle e, diş tutturduğunuz zaman böyle çevirirken takarken yerine bu kendi kendine çözülecektir bu. O yüzden teflonu takmanızın hiçbir mantığı kalmayacaktır. Bunu göz önünde bulundurarak <clears throat> yapın her işinizi. Bu kadar, benden bu kadar. Hepinizi seviyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like'ınızı atarsanız beğendiyseniz videoyu. Ee, hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Bay bay.